Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Şu an incir altındayız gene. İş yerinden arkadaşlarla birlikteyiz. Şu an atar atmaz Turan'ın oltalara balık vurmaya başladı. Hadi bakalım Turan, yapıştır.
Balık kafama vurdu da şöyle çekileyim.
Abi balıklar kurnaz balıklar galiba.
Niyazi sen şunu tutsana, ışığı açayım. Yener abi bir selam ver ya.
Efendim canım. Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı geceler.
Neredeyiz Yener abi şu anda?
Şu anda incir altındayız.
Turan bir selam ver, bir el salla ya izleyicilerimize.
Cümleten selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, Niyazi bir tane balık tuttu ama iğneyi yuttu. Zaten denizde de yaşayamayacaktı. O yüzden onu kediye veriyoruz ama kedi de o kadar tok yemiyor diyorduk, aldı gidiyor.
Birazdan daha dolu zaten.
Hadi bakalım sen de nasibini aldın, git bakalım.
Senin de nasibin olsun bu.
Aynen öyle.
Hadi bakalım rast gelsin.
Eyvallah. Hadi bakalım, biraz ufak ama yani olsun. İlk balığımızı aldık.
Bak herhalde ya, değil mi?
Biraz ufak. Yine lidaki var yani. Salıncak kadar da ufak değil gibi yani, öyle geliyor ama. Dedik bakalım öyle mi?
Ama bir dakika o.
Yok, bayağı salıncak salıncak.
Yok ya bak.
Sen çok ufak, bunu salacağız.
Ver. Alayım mı?
Turan söksene şunu kardeşim.
Sal abi sal. Bu da bebe.
Büyüsün de gelsin. He.
Büyüsün de gelsin.
Öp ama bir Yener abi, öpmen lazım onu.
Ben balık yemeyen adam balığın neyini yapacağım ya?
Öpmen lazım abi onu.
Yok abi.
Turan onu çıkar da Yener abi bir öpsün. Abi bir öp şunu. <laughs> Abi öpmezsen gelmez bak.
Abi.
Onu öpeceksin, dedeleriniz gelsin diyeceksin.
Tamam hadi. Sen git baban gelsin.
Dedesini çağır. Dedeleri daha büyük.
Ya çekiyor mu?
Babaları gelsin. Baba. Neyse bir dahaki sefere ya.
Hadi bakalım. Aynen.
Bol şansla.
Yerimizi değiştirdik bu arada. Gene biz eski yerimize geldik. Gemilerin arasına. Şu anda gemilerin arasındayız gene. Tamamdır kardeşim. Turan da aldı balığı. Hadi bakalım. Turan lidaki mi iri mi?
Küçük galiba ya. Saldı.
Hadi be.
Yok üst, üstünde galiba.
Belki de bana doğru yüzüyor ama.
Üstünde üstünde sana doğru yüzüyor.
Kayaya doğru in. Ufak ya ufak.
Oltaya asılışından belli zaten ya.
Ufak biraz evet.
Oo.
Geldi.
Oo güzel güzel.
İyi iyi güzel.
İyi.
İyi ama daha ne olsun.
İyi. İyi güzel balık güzel Turan. Salıncak gibi değil, iyi yani. Gayet iyi.
Yine bir üç yüz gramı falan var galiba ya.
Hadi bakalım var. Tut bakalım şöyle balığı. Ha. Gayet güzel balık.
Limit limit. Limit limit.
Limit limit baba.
Şöyle bir dik tut bakalım bir de Turan.
Çupra. Çupra'nın limitidir ya.
Yani baksana oğlum, avucundan büyük yani bak.
Yani.
Zoka.
Limit çupraya.
Bak elini tut bakalım. Yok güzel balık güzel.
Limit çupraya güzel.
Evet. Ufak değil yani. Evet avucunun içine al.
Evet arkadaşlar herkese rastgele.
Heh. Hadi bakalım av devam ediyor.
Avuç kadar. Ee?
Evet.
Sigarayı Yener abi alıyor musun?
İsko bu tarafa geç.
Nerede oğlum?
Benimkinin üstündesin, beni çekiyorsun.
Nasıl seni çekiyor oğlum?
Evet.
Balık öyle gitmiştir.
Ha.
Çünkü benimkini çekmiyor bak.
Evet geldi.
Geliyor gelmekte olan.
Geldim.
İyi iyi güzel.
Oğlum senin ipi nasıl çekti bu Turan?
Diyorum ya oğlum.
Ee bu öbürünü nasıl çekmedi?
Öbürü bende oğlum.
Bu da güzel balık. İkinci balığımızı aldık Yener abi. Şu balığı bir öp abi ya abi.
Artık öp artık şunu ya.
Şu balığı bir öp abi ya bir gel.
Bir sahneye alalım seni
Yok yok ben öpmem.
Gel gel Yener abi.
şöyle bir ya.
Ya.
Bir kere öp şunu ya.
Hayır öpmem ben ya. Oo güzel ha.
Evet bu da güzel. İşte çupra bu Yener abi.
Ahmetcan'a gönder Ahmetcan'a.
Ahmetcan'a göndereceğiz.
Ahmet Ahmetcan orada.
Ahmetcan da karşıya kadar şimdi. Ahmetcan'a gel dedik gelmedi. Orada öyle bekliyor.
Ahmetcan orada karşıda.
Ahmetcan beklesin karşıya kadar. İyi de bu ip, bu
Tamam kardeşim.
Çupralar da orada.
Tamam benim ya.
ip kimin ipi şimdi?
Abi şimdi o Turan'ın o... Evet. Turan bir balık aldı şu anda gene.
Çok güzel İsko.
Hadi bakalım.
Allah.
Saldı deme. Sana doğru yüzüyordur belki, dur.
Takıldı.
Kayanın altına mı soktu?
Ee,
Dur bekle, acele etme ya. Dur acele etme. Belki kurtulur. Hiç acele etme. Çıktı mı? Kurtuldu mu?
kurtuldu.
Hadi bakalım. Geliyor değil mi? Üstünde.
Geliyor geliyor üstünde. Hızlı hızlı topla abi. Hızlı hızlı, hiç bekleme. Güzel balık.
Hadi bakalım. Çupralara devam.
Oltası suda olan herkese rastgele.
Aynen öyle. Oh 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 çok güzel kafa atıyor. Gece olduğu için biraz telefonla çekiyoruz. O yüzden görüntü kalitemiz biraz düşük. Kusura bakmayın artık. Ama balıkları evet geliyor.
Geliyor geliyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel bir
Kaldır buraya doğru hemen.
Kepçe lazım.
balığa benziyor.
Hoppa çok iyisin be.
Güzel. Çok güzel bir balık.
Bırak bırak bırak.
Çok güzel balık. Gel bakalım Turan, kaldır bakalım şu balığı.
İyi be.
Al eline şu balığı bir Turan.
Maşallah. on numara bir balık.
on gram.
Evet.
Yener abi.
Hadi bakalım.
Kucakla şimdi onu bir güzel.
Kucakla bakalım Turan şunu bir. Ee, balık gayet büyük. Videoda bir tık küçük görünüyor ama kocaman bir balık yani arkadaşlar. Evet. Yani şöyle bakın. Kocaman bir balık. Hadi bakalım. Rast gelsin herkese. Evet. Bir ufak balığımız daha geliyor Turan.
Ben yari görmezsem hanım, yaman olur hanım. E,
Çok küçük ama Turan bu da. Bunu da salacağız mecburen, öyle görünüyor.
İnşallah yutmamıştır.
İnşallah dediğin gibi yutmamıştır. Bu sefer hayvanı salıyoruz ama yuttuğu için.
birader kedilere veririz ya, ne yapalım.
Evet.
Evet.
Bak.
Aynen şöyle ufak bir arkadaşımız daha. İyi yutmamış. Denize rahat salabiliriz. Yener abi. Abi onu öp bu sefer be abi. Lütfen ya.
Gel bakalım aslan parçası.
Turan bir öpsün Yener abi şunu ya.
Yaptın o.
Yener abi bir göstersene abi.
Ah.
Ee, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi büyü de gel. Dedelerini çağır ama.
Atalarını dedelerini git. Aa, İskender kokuyor ya.
Abi bir ufak balık daha aldık. Turan bugün hep ufaklardan gidiyoruz ya.
Nasip kısmet.
Aynen öyle. Getir şöyle bir. Onu da sen öp de bu sefer şöyle seslen bir de dede.
Abi çok kötü girmiş ama.
Dedelerini çağırsın. Söyle bir de.
Abi küçüğü salacaksın ki büyüğü gelecek.
Aynen öyle. Küçüğü sal, büyüğü al. Hadi bakalım, büyüğü de gel.
Sen git dedeler.
Turan gene bir ufak da ben aldım. Ne yapacağız oğlum bugün bu ufaklarla böyle?
Saldığınız herhalde gidiyor, dolanıyor takıla takıla.
Vallahi aynı balıklar dolaşıp geliyor galiba.
Evet arkadaşlar, balık hızlı ama hep ufak.
Martılar orada aman akım ziyafet çekiyor.
Baksana. Ufak ufak gidiyoruz böyle.
O az önce saldığınız balık lan o.
Hemen yakalamış.
Bak nereden gelmiş bir de Turan. Yanaktan girmiş baksana. Ama iyi, fazla hasar almaz yani. Bunu tekrar kurtarırız. Hadi bakalım. Öpüp salıyoruz seni. Büyüyüp tekrar gelmesi dileğiyle diyelim. Tamamdır kardeşim. Hadi.
Bakayım lambayı. Heh. Lambaya gerek yok aslında ya.
Eğer şeyse zorlama, buradan elle alalım. Zorlama.
Yok çok büyük değil ya. O kadar büyük değil de.
Geliyor geliyor aslan geliyor.
İyi yani gene. Geldi Turan, sağ ol, dikkat et.
Zorlama. Güzel. Yatır biraz. Geri git yatır. Geri git yatır.
Al. Kaldır kaldır güzel balık.
Oo.
Kaldır çabuk.
Güzel balık.
Kaldır.
Oo, bu da paşa. Bu da paşa. Harbi paşa bu da baksana.
Derya kızısı.
Aynen öyle.
Güzel güzel. Yani bir yarım kilosu var onun.
Evet Niyazi. Yener abi. Öp şu balığı be abi. Sen öptükçe geliyor abi.
Ya. Yok abi ben öpmeyeyim.
Abi bir kere öp şu balığı ya.
<laughs>
Abi bak sen öpünce geliyor balık.
Yok abi ben öpmeyeyim. Benden uzak olsun.
Evet Niyazi gayet güzel büyük güzel bir çupra gene.
Evet. Güzel bir çupra daha aldık.
Hadi bakalım av devam ediyor.
Oğlum ağız yüzü paramparça oldu lan hayvanın.
Beğenilerinizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet Niyazi
Yatırıyor.
Abone olun.
harbiden bak abonemiz çok az. Biraz abone, beğeni, yorum.
Arkadaşlar abone olun. Bunların daha fazlası gelsin. Dile bak dile patladı geldi ciğerinden.
Vallahi patladı patladı.
Vallahi maşallah. Neyse biz artık daha fazla acı çektirmeyelim hayvana.
Evet.
Alalım onu buzluğumuza. Evet. Niyazi de aldı balığı. Hadi bakalım Niyazi. Ufak mı?
Ne geliyor lan?
Aldı herhalde.
İsko bizi de çek.
<laughs> Yener abiyle Turan yemimiz bitti.
Meraktan.
Yemimiz bitti. Yem almaya gidiyorlar. Gece on ikiden beri buradayız. Sabah şu an beş oldu herhalde saat.
Abi devam et.
Hadi.
Rastgele beyler.
Eyvallah.
Almış ya.
Salmış mı?
He.
Neyse hadi bakalım.
Saldım ya.
Hemen yemle salla. Bir tane daha aldık ama galiba bu da biraz ufak gibi. Bakalım.
Ufaklar bugün kemirdi bizi ama yine güzel üç bir parça aldık en azından.
Aynen. Aynen öyle.
Yer mekan belli.
Allah yapma.
Allah!
Çok güzel balıktı ha.
Güzeldi. Çok güzeldi ama gitti.
Vallahi billahi.
Nasip değilmiş.
Aynen öyle bak işte.
Nasip değilmiş.
Neyse.
Tam taşa çarptı gitti, gördüm.
Aynen öyle. Şurada düştü ya.
Aynen şurada düştü tam. Güzeldi.
Videoda belli mi? Videoda görünüyor muydu?
Bakacağız.
Nasip ya. Yapacak bir şey yok her zaman.
Nasip. Her zaman olmuyor.
Aynen öyle. Neyse artık.
Neyse rast gelsin.
Eyvallah kardeşim. Biraz geliyor bakalım bir tane daha ama.
Buna da geldi, buna da geldi.
Evet abi. Şunu bir ufak mı bir bakalım, şunu bir alalım da o ne? Ona da ondan sonra bakalım. Bakalım bu ne? Gene ufak galiba Niyazi ama. Oo güzel, idare eder.
İdeal boy ya.
Evet ideal. Limit yani.
Limitte.
Evet.
Limit limit.
Aynen öyle. Bakalım diğerine de vuruyordu. Şimdi sıra onda, şu kenarda dururken biz diğerine bir bakalım.
Aynen. Ben onu kenara al. Şunu bir hemen.
Buna da çok güzel vurdu ama almadı herhalde değil mi bu?
Ona iyi vurdu da.
Basmadı herhalde.
Var mı?
Var Niyazi, şaka gibi.
Bunda da var.
Bunda da var. Şaka gibi Niyazi.
Evet arkadaşlar ikide iki geldi.
Yok artık. Yok artık harbiden yok.
ikide iki geldi.
Yok artık yani. Birini kaldırmadan öbürü geldi.
Sabah suyu yaptı.
Evet. Tam saat sabah suyu vakti. Arka arkaya yani.
Geliyor geliyor güzel geliyor.
Geliyor.
Güzel geliyor.
Güzel geliyor ama inşallah çok üstten geliyor, yapma. Yapma, düşürmeyelim seni sakın. Gel. Gel bakalım gel.
Hop al onu içeri.
Evet, bunu da aldık.
Evet bu da güzel.
Bu da güzel. Şaka gibi yani.
ikide iki.
ikide iki.
Arka arkaya. İki oltaya.
Birini kaldırmadan diğeri geldi. Şaka gibi ya.
Evet.
Şaka gibi gerçekten.
Çok güzel. Şöyle bir ikisini de, ikisini de alalım şöyle.
Göstersene şunu. Evet. Şöyle yan yana bir getir. Yani bir oltada bir balık. İkinci oltada ikinci balık. Şöyle kaldıralım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Vallahi şaka gibi Niyazi.
iki tane birden arka arkaya.
Şöyle güzel bir görüntü olsun. Dur.
Al şöyle bir.
İki dakikada iki balık mı diyelim artık videoya.
Evet arkadaşlar yer belli. Özdilek önündeyiz. Arka arkaya iki oltaya da balıklarımızı aldık.
Balıklarımız geldi. Aynen öyle. Yani bu şansımız <laughs> harbiden bayağı şanslıyız yani.
Evet. Bugün sabah suyunda güzel şans oldu.
Aynen öyle. Birini çıkarmadan diğeri geldi. Hadi bakalım av devam etsin o zaman kardeşim.
Aynen öyle. Hadi rast gelsin. Ava, ava devam.
Evet.
Ama bu da küçük gibi.
Turan bir balık daha aldı. Hadi bakalım. Turan nasıl boyu? Ufak mı diyorsun?
Ufak gibi duruyor ama
Hadi bakalım.
ya bana yazıyor ya saldı ismi.
Belki de.
Evet ufak abi.
Ufak mı? Soldakine sen mi vuruyorsun?
Evet buradan almış.
Bakayım çok mu? Evet. Bu da ufak.
Ufak ufak abi, geri iade yapacağız.
Aynen. Bunu öp ama ya. Şu balığı sen de şöyle öp de öyle iade et.
Abi bu olta bugün hep ufak gitti ya.
Ya ufak çok var ya. Harbiden çok var. Yani akşamdan beri videoya çekmediğimiz kaç tane daha belki. Aha.
Sert yere.
Çok güzel vurdu Turan ama.
Sabitle sabitle. Su. Çıkaramadım ben.
Vallahi
Suya ilave.
buna çok güzel vurdu. Nasıl oldu o ya? Evet, üstünde almış.
Aldı mı?
Vallahi geliyor abi. Geliyor. Bana doğru bu sefer. Görüntü nasıl?
Şu an sendeyiz İskender.
Bu da bu da iyi abi.
O da iade.
Yani bu boyları biz almıyoruz arkadaşlar. Büyüsün. Büyüsün de gelsin. Yani alınır mı? Alan çok ama biz almıyoruz. Akşamdan beri bu boyda belki yirmi yirmi beş tane geri suya iade ettik. Şimdi bunu da iade edelim.
Abi bu kadar balıkları almayın.
Evet, yani şu balık, şu balığın neyini yiyeceksin yani? Yesen ne, yemesen ne? Bırak büyüsün. Yine ufak geliyor galiba tamam. Bu da tam böyle porsiyonlu. Bugün yani
İnşallah ufak değildir İskender.
balık yok abi yok. Baksana.
Abi hep ufak.
Şaka gibi ya.
Denize iade.
Sabahtan beri kaçıncı bu? Akşamdan beri. Sayabildim mi? Ben sayamadım.
Kamera dursun.
Ben sayamadım. Eyvallah, sağ olasın.
Oo İsko. İyi vuruyor lan beyaza.
Beyaza mı vuruyor? Şu manzaranın güzelliğine bak. Sabah oldu, güneş doğdu artık. Evet, oltamıza da şöyle vuruş var. Evet, çekmiyorum şu vuruş görünsün diye bilerek. Evet. Harika bir manzara şu an. Evet, oltamıza vuruş var. Bir bakalım şu oltayı. Ucunda ne var? Belki de balık var. Bir yoklayalım bakalım.
Güzel aslında alamadım ha.
Hadi ya. Boş. Boş mu? Yok. Yine ufaklardan mı?
Var mı?
Ufak var galiba. Bugün başımızın belası bu ufaklar.
Evet arkadaşlar, incir altındaydık. Bugünlük de avımızın sonuna geldik. Balıklarımız burada. Turan'la ikimiz kaldık. Yener abiyle Yener abiyle birlikte Niyazi gittiler. Evet Turan, nasıl av?
Allah bereket versin. Bugün de nasibimizi aldık.
Evet, balıklarımız güzel.
Oltası suda olan herkese rastgele.
Aynen öyle. Balıklarımız gayet güzel. Şöyle manzaranın eşliğinde çekelim balıklarımızı da. Manzara gayet güzel. Gene incir altındayız. Gene gemi müzesinin yanında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.